Efendim? Diş hekimi. Memleket neresi? İran değil mi?
Türkiye'nin gerçekleri malum ortada. Yüksek enflasyon, artan mazot, benzin fiyatları maalesef bugün otobüs biletlerinde de yansımış durumda. Sizler bayramda ailelerinizin yanına gitmek isteyeceksiniz ama bilet fiyatlarınıza baktığınız zaman kimsenin adım atacak hali kalmadı maalesef Türkiye'de. Biz de gençlik örgütleri olarak bir kampanya başlattık. Daha önce bizim partili belediyelerimizin uygulamış olduğu askıda işte yardım kampanyalarını askıda otobüs bileti kampanyası olarak revize ederek askıda genç bilet.com adresini oluşturarak sizin gençlerin, üniversite öğrencilerinin rahatlıkla girip bilet alabileceği, indirimli çok uygun fiyatlara bilet alabileceği bir sistem oluşturduk. Bununla ilgili de Türkiye'nin dört bir yanında şu anda partimiz, örgütümüz bu sisteme bağış yapıyor arkadaşlar. Sizler rahatça ailelerinize ulaşın, bayramda ailelerinizi görebilin diye bütün örgütlerimizle bu kampanyaya destek oluyoruz. Bugün geldiğimiz noktada siz üniversite öğrencilerimiz öğrenci mail adresinizle sisteme giriş yapıyorsunuz ve gideceğiniz yere biletinizi alıp oluşturulan kupon kodunu kullanarak, örnek veriyorum, 300 liralık bir bilet alacaksınız. Size bir 250 liralık kupon kodu gelecek. Bileti 50 liraya alma şansına ulaşacaksınız. Bu kampanyayla sizlere de duyurmuş olalım. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak güzel günleri hep birlikte kuracağız diyoruz ama zor günlerde de dayanışma içerisinde omuz omuza birlikte bu ülkeyi refaha çıkartacağız arkadaşlar.